Hoşça kal babaanne.
Durun, ben de iniyorum. Yardım et bakayım. Ha. Tut elimi. Oh, oh.
Anne sen niye iniyorsun, otursana.
Ay, nefes alayım azıcık oğlum.
Üşüyeceksin.
Üşümem üşümem. Hadi götür örtülerimi vereceksin öğretmene. Ne yapacaksan yap da gel. Beklerim ben burada.
Caner. Geliyorum ben şimdi. Ayrılma babaannenin yanından, tamam mı?
Tamam. Bak Sacide teyze. Hani gazetede resmini görmüştük ya.
Ya.
Dur bakayım sen.
O da kızı mı?
Şunu düzeltelim.
Ezgi.
Oldu anne. Aa Caner. Günaydın.
Günaydın, ne haber?
İyilik.
Günaydın.
Günaydın.
Gelirken sizinle karşılaşacağım içime doğmadıysa ne olayım. O da çocuğunu getirirse görürüm dedim. Efendim ben Cevriye, Caner'in babaannesiyim.
Aa öyle mi? Memnun oldum.
Oğlum sizin hayranınız. Tahsin. Caner'in babası. Dinlemeye gelmiş tavernaya, sesinizi pek beğenmiş, şarkıcılığınızı da. Gerçek bir sanatkar dedi sizin için.
Teşekkür ederim.
Caner. Hadi oğlum gel sen de gir sırana. Hadi iyi dersler.
Geliyor işte. Bir dakika bekleyin. Tahsin! Tahsin! Tahsin, bak kim var burada? Sacide Hanım. Bahar Hanım hani. Dinlemeye gitmiştin ya tavernaya.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ezgi'cim hadi sen de sırana geç.
Peki.
Hadi anneciğim geç kalmayalım. İyi günler.
Çok memnun oldum.
Ben de teyzeciğim.
Allah için gazetedeki resminden çok daha güzelmiş.
Hadi bin anne bin. Dikkat et.
Tamam.
Heh. Yavaş.
Tahsin Bey, Bir dakika konuşabilir miyiz?
Tabii buyurun.
Ben hatırladım sizi. Arif Bey'in arkadaşısınız değil mi?
Evet.
Şey... Ee, Arif Bey'le ne kadar yakınsınız bilemiyorum ama o geceden beri rahatsız ediyor beni. Hemen hemen her gece geliyor. Alkol aldıktan sonra taşkınlıkları oluyor.
Hay Allah.
Çıkışta bekliyor, bir şeyler söylemeye çalışıyor. Birkaç kere itiş kakış oldu kapıda. Bizim güvenlik elemanları hırpaladılar mecburen.
Of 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 of. O kadar yani.
Hayır efendi bir bey belli ama yani hoş şeyler değil bunlar. Siz konuşabilir misiniz acaba?
Tabii tabii.
Tahsin, ne oluyor?
Merak etmeyin, ben halletmeye çalışırım.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Ne oluyor dedim.
Niye indin arabadan?
Cevap ver önce. Ne konuşuyordun elin kadınıyla?
Canım, okul aile birliğinin toplantısıyla ilgili bir şey söyledi.
Doğru söyle. Bana bak. Sen zaten ahbaplık ediyordun değil mi o kadınla? Ben tanıştırınca numara yaptın.
Of anne hadi bin anne hadi bin.
Heh. Aile birliğiymiş. Ben de inandım.
Dikkat et anne, yavaş yavaş.
Kimi arıyorsun?
Arkadaşımı.
Hangi arkadaşını?
Alo.
Yenge günaydın, ben Tahsin.
Günaydın.
Arif'i aradım ama müsait değil herhalde.
Arif uyuyor.
Ne oldu, hasta mı?
Yok. Akşam çok geç geldi de.
He.
Çalışmış geç saate kadar. Yorgun. Onun için kalkamadı daha.
Anladım. Neyse, uyanınca beni aramasını söyler misiniz?
Söylerim tabii.
Bekliyorum telefonunu. İyi günler.
Size de.
Arif kim?
Arkadaşım.
Şifreli konuştun gibi geldi bana.
Ne şifresi anne ya, tövbe tövbe.
Bilmem artık.
Kim?
Arif, neredesin oğlum ya?
Sorma ya. Hastayım biraz, geç uyandım.
Ben senin ne hastası olduğunu biliyorum. Aldım haberlerini Bahar Hanım'dan.
Yapma ya.
Ya asıl sen yapma Arif. Ayıp oğlum, ne yapıyorsun?
Nereden duydun?
Kadın kendisi söyledi. Rahatsız ediyormuşsun. Yakışıyor mu Arif ya? Ben de seni aklı başında bir şey sanırdım.
Sorma, durum bildiğin gibi değil.
Ben biliyorum durumu. Kadının kızı bizim oğlanın sınıfında oğlum. Ayıp bu senin yaptığın. Evli barklı adamsın. O kadın da bir anne.
Konuşalım bir ara. İzah edeyim haleti ruhiyemi. Vallahi ben kendimde değilim. Aşık oldum Tahsin.
Ya git işine. Tövbe tövbe. Aklını başına topla ya.
O çok zor işte. Konuşalım bir ara.
Tamam, konuşacağız.
Merhaba.
Ay ödümü patlattın kız. Neredeydin? Baktık sana göremedik.
Bu gece nöbetçiyim. Bugün geç başlıyorum onun için.
Ha.
Merhaba Reyhan, ne haber?
Ne olsun? Sizden geliyorum. Fikret'le kahve içtik.
İyi yaptın. Onun da canı sıkılıyor bu aralar.
Aman bırak şimdi onu. Dünürleri anlat sen, dünürleri. Ne oldu, geldiler mi akşam?
Geldiler ama o iş bitti Cevriye teyze.
Aa, niye?
Kayınvalide yüzünden.
Tövbe.
Beraber oturalım falan diyor. Belli, problem olacak.
Ha, anlaşıldı. Fikret'le kahve içtiniz, o verdi bu aklı sana değil mi? Tüh, yazıklar olsun. Kızım sen ne bakıyorsun o huysuzun lafına? Kayınvalideyle oturmak kötü bir şey değil.
yirmi sekiz numara.
Anne senin sıran.
Ha, tam sırası.
Hadi girin, ben de servise çıkayım.
Üzülme. Hayırlısı olsun.
Öyle.
Hadi anne.
Sen o Fikret'in aklına uyarsan evde kalırsın, sana söyleyeyim.
Anne yürü. Yürü anne. Görüşürüz.
Tamam.
Haset. Bak yaktı kızın başını.